Böyle eşki nerede buluyorsun?
Ana.
Ya, ya Osman da yapsanıza kaç para?
Bak
7. 7 bin lira.
Allah aşkına bırak.
Vallahi onu istiyorsun ama 7.
3,5 al
Vicdanını sikin 3200 liraya aldım.
300
5 5. 5'e vermem.
5. Çok para kazanıyor.
İnan 5000 liraya vermem.
Amına gram 200 lira. Tamam 5 liraya vermiyor.
Fatih. Gel.
5000'e vermem diye ha, yemin ediyor yani.
Vallahi vermem ya.
Ya 200 lira gram tamam
Aldım verdim vermedim ya.
İsmail.
Abi bu ne ya?
5000'e verelim mi?
Bak böyle de eşek bulamazsın.
Ya 5000'e verelim mi? Verelim be.
Vermedim vermem.
Verelim be.
La verelim abi be.
Her kuşun eti yenmez.
La dayı hayırlaş.
Alan burası.
5 iyi.
Ver.
Al gelen şiye. Biz bir de sen bil İsmail abi, bir de sen.